Dostlarım herkese merhabalar. Bugün sizlere La Piedra'yı göstereceğim. La Piedra ne? Kolombiya'daki El Peñol bölgesindeki şu oluşum 65 milyon yıl önce oluşmuş ve gayet kutsal sayılan bir oluşum, bir kaya diyelim. Biz de buraya geldik. Şimdi yukarı çıkacağız. Kimle geldik buraya? Arkadaşımla beraber geldik. De Kolombiya. ¿Dónde eres?
Edison de Medellín.
Medellín, Kolombiya'dan arkadaşlarla beraber geldik. Bir de bizim diğer arkadaşlarla beraber geldik. Şimdi buraya çıkacağız. 649 tane basamağı var. Yukarı çıkmanız gerekiyor. En sonunda da bir tane gözlemevi var. 3 katlı. Oradan da bütün şehri, her tarafı göreceğiz. Sizlere göstereceğiz. Dediğim gibi çok önemli bir taş. Buradaki bölgeye şöyle bakarsanız hafif dağlık, mağlık bilmem ne, bayağı bir araba var da. Şöyle şu tarafta yukarıdan göstereyim. Buradaki erozyona, yağmura, oluşuma, fırtınaya dayanan tek kaya parçalarından biri olduğundan dolayı burada şu an bildiğin ana başyapıt olarak kabul ediliyor Kolombiya'da. Kolombiya'nın, biz Medellín'de kalıyoruz. Medellín'den buraya 1,5 saate geldik özel arabayla. Bölgenin adı El Peñol. Diğer şuradaki hemen gölün adı da Guatape. Biz de bizimkilerle geldik. Burayı göreceğiz, gezeceğiz. Tek tek basamaklardan yukarı çıkacağız. Ya evde yoksan La Piedra diyeceğiz ama bakalım, umarım güzel şeyler bulur. Sizlere de gösteririz arkadaşlar. Şimdi hep beraber gidelim. La Piedra'ya çıkalım. Buraya da Medellín'den araba tuttuk. Arabayla geldik. 5 arkadaş. Adam başı 20 peso. Yani o adam başı 5 dolar falan. Bayağı turistik bir yer. İnsanlar geliyor. Yırtık Pantolon'a selamlar olsun. O da buraya gelmişti. Gayet de güzel bir video yapmıştı. Ben de geldim. Bakalım nasıl olacak dostlarım. Şimdilik gidelim.
Mi parcerito.
Hello hello.
Hello, hello.
Bu arkadaşımız da Selma, Almanya'da, İsviçre'de yaşayan Türk arkadaşımız. 3 yıldır yollarda dostlar. Eğer Türkler izliyorsa beni, Türk kızları, çıkın gezin. Şimdi ne dersin?
Çıkın gezin, durmayın evde.
Bir tavsiyen var mı?
Hayata bir kere geliyoruz, dünyayı görmemiz gerekiyor diyorum.
Aynen. Tamam, şimdi belki diyorsunuzdur abi kız İsviçreli, Almanyalı. O da var, doğru. Ama siz de kendi çapınızda çıkın bir şeyler yapın.
Yo, param kalmayınca tavuklu pilav yapıp satıyorum.
<laughs>
Çünkü nakit bulması çok zor bu Kolombiya.
He, bak gördünüz. Parası olmayınca da bir şekilde kendini geçindirmeye çalışıyor. Siz de öyle yapın yani. Bir de kim var burada? Panaturko var. Bizim arkadaş Kutaycığım. Bir de Alberto olmazsa olmaz. Alberto! ¿Quieres decir? <laughs> Hayır hayır, küfür etme. Sapıklık yapma. Sapıklık yapma, burayı bunları şeyler izliyor. Türk aileler izliyor. Neyse 65 ne?
Konuşamadım. Burası dostlar 65 milyon yıl önce oluşmuş ve buradaki bu doğal oluşuma, yağmura, erozyona dayanan tek rock yani kaya olduğundan dolayı çok önemli. Biz de şimdi çıkacağız. Aman tanrım, buraya nasıl çıkacağız? Bunu nasıl yaptınız? Hadi çıkar, hadi çökerse, hadi bir şey olursa. Var ya, 649 adım. Neyse, yavaştan çıkalım dostlar. Bakalım nedir ne değildir. Hep beraber.
Vale 20 lucas.
<laughs> Tanesi 20 yani 5 dolar. Biletimizi aldık şöyle. La Piedra. Dostlar 5 dolar ödedik. Bak ne diyor? 20.000 peso. 1 dolar 4000 peso yani 5 dolar denk geliyor. Buranın yüksekliği, ağırlığı, mağırlığı her şeyi yazıyor. Şimdi biz de çıkacağız. Burayı gezeceğiz hep beraber. Bu da bizim Selma. Uzun yoldan. Uzun yol.
Pasaport kontrolüne geçeceğim sanki.
Buradan geçseydin daha kolaydı. Uzun yolu seçtin. Ya Selma tam gezgin ya. 3 yıldır dünyayı geziyor arkadaş. Her tarafa gitmiş. Şimdi de Kolombiya, Medellín'de. Okay, let's start. Ya Allah ya Bismillah. Hadi. Çıkıyoruz. Ya Allah ya Bismillah. Ya. <laughs> Yoruldun mu şimdiden? Hermano, ya Allah ya Bismillah. You know? Tu sabes?
Bienvenido.
Gracias. Gracias.
Se mantienen fuera del país y que yo no sé qué, que se sabe ese.
Gracias. Aşı kartımıza baktılar. Neyse Allah'tan telefonumda var. Sizlere de çok önemli bir bilgi kesinlikle. Yani bazen iyi bazen kötü ama pasaportunuzu, aşı kartınızı, böyle önemli şeyleri, kredi kartınızı yapmayın. Telefonunuza çekin, resmi kalsın. Bak ya yani olmasaydı giremezdim vallahi, almayacaklardı. Şimdi neyse şimdi girdik. Manzara mükemmel zaten. Burada çok zengin evler var yani zengin insanlar var. Bak şu ileri bakınca zaten şuralarda mansionlar var. Gölün kenarında gayet güzel. Biz de hep beraber şimdi çıkıyoruz. 649 basamak var. Kaç basamak çıktık? 10-15 tane çıktık. Hadi ya Allah ya Bismillah. Başlayalım. Guatape. Şuranın adı Guatape dediler gölün. Yani Kolombiyalı arkadaş öyle söyledi. Guatape ama bölgenin adı El Peñol. Gayet güzel, gayet hoş. Bayağı bir turistik. Bak şu karşıdaki otele bak, tam gölün dibinde. Bildiğin Adana Çukurova Üniversitesi'ne benziyor ya. Gayet güzel. Şurada oturup böyle var ya bir kahve içeceğim, bir şeyler içeceğim. Gayet güzel. Ha, burası da iniş bölgesi. Buradan da inenler var. Buraya gelirseniz kesinlikle ve kesinlikle ziyaret etmenizi istiyorum. Oo, iki katlı, anladım. Şimdi biz buradan çıkıyoruz. Bak yukarıdan inenlerden de aşağıdan iki katlı gibi gördünüz. Bu şekilde. Bu taş umarım yerinden oynamaz. Neyse 65 yıldır, 65 milyon yıldır yerinden oynamadıysa bugün de oynamaz diye umut ediyoruz dostlarım. Hadi ya Allah, çıkmaya devam. Burada da helikopter uçuyor. Anlamadım niye dakikada bir helikopter uçuyor.
150.
Selman şimdiden bitti arkadaşlar. Yoruldu. Bir de 3 yıldır dünya geziyor. <laughs> Ama 150'deyiz. Basamak 150. We are almost there bro. Vardık neredeyse. 650. 649 basamak.
İyi ki gelmişiz.
500.
Manzara çok güzel.
500 basamak kaldı. Manzara müthiş. Ya. Gayet güzel duruyor. Bu helikopter de gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Anlamadım ne için böyle. Bu ikinci görüşüm. Kalkışı inişi. Tekrardan geldi durdu. Güvenlik için mi? Kolaçan mı ediyor etrafı? Anlamadım neden olduğunu ama. Hayırlısı olsun. Hermano vamos.
Despacio, despacio.
<laughs> Yavaş yavaş diyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Vamos vamos. Andele. Come on. Come on come on. Çıkıyoruz. 225. Hermano. 250. Medellín'de yürüyorduk. Video yapmaya çalışıyordum. Oradan elemanın biri İsrailli. Videoma çıkmak istedi. Hey, merhaba falan, ne haber, nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın falan konuştuk, muhabbet ettik biraz. Sonra dedi ki bir tane influencer, bir tane gezgin var dedi, benim hostelde kalıyor. Hadi dedim, kim? Çağatay Özdemir dedi. Hadi dedim, ben zaten Çağatay Özdemir'i çok severim. Zaten kendisine takip ediyordum. Daha önce de bir iki defa yazmıştım kendisine. Sağ olsun cevap da vermişti. Medellín'deymiş. Süper dedim. Tekrardan kendisine ulaştım. Tekrardan yazdım. Dışarı çıktık. Bir şeyler yedik falan. İçtik, böyle gayet güzel bir zamanımız geçti. Onu da sizlere anlatmak istedim. Arkadaşlar kendisine de buradan selamlar olsun. Şimdi yolumuza devam edelim. Öyle küçük şeyi de sizlere anlatmak istedim. Bir saniye, nereye gidiyoruz? Buradan çıkacağız da. Şurada Meryem Ana'nın postunu koymuşlar. Buraya kadar geldiyseniz bir dua edin anlamında. Ben de bir dua edeyim. Bir Fatiha suresini okuyayım arkadaşlar. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. El Fatiha arkadaşlar. Okey. El Fatiha. You guys wanna... <laughs>
Şimdi biliyorsun normalde Latin Amerika'da kiliselerde açıklamıyorlar bunu.
Pray.
Nerede evi? Türkiye'de. İzmir'de arkadaşlar.
Evet.
Bunu açıklamıyorlar.
Doğru.
Ben gittim kiliselere de.
Efes'te mi?
Hiçbir kilisede Türkiye'de olduğunu açıklamıyorlar.
İzmir'de bir yerde tam hiç gitmedim ama evet, Türkiye'de bilen var ama bilen Amerika'da bilen çok.
Bilen, ama Amerika'da var ama buralarda açıklamıyorlar işte.
Doğrudur, doğru.
Niye? Popülasyon elinde tutmak için insanlar.
Çok şükür Allah'a yolun yarısına geldik dostlarım. Şimdi devamına çıkacağız.
Gel sen.
Şu güzelliğe bak.
Baby.
Çok güzel değil mi dostlar? Yorum kısmına bırakın, yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Şuradaki evler zaten mansionlar bak. Şurada var. Bak arkasında var, bildiğin küçük adacıklar gibi. Görüyor musunuz? Adamlar yapmış, zenginler. Gidiyor geliyorlar. Bak şurada bir tane daha var. Havuzlu mavuzlu. Helikopterin de üçüncü kalkışı olacak. Hayırdır, anlamadım. Niye böyle yapıyor?
Tur getirdiler.
He, turla mı geliyorlar?
Alejandra'nın turu. Alejandra'nın turu.
Helikopterle.
Aynen.
Hadi canım.
Pueblo, evet, Pueblo Paisa'dan. Okumadınız mı şeyleri?
Aa, yok yok.
Alejandra'nın şirketi yapıyor.
Biz niye helikopterle gelmedik dostum?
Alejandra. 200 dolar kişi başı.
200 dolar tamam öderiz.
Yengelerle gelseydik olurdu ama maalesef paraya kıyamıyoruz şimdi.
Hep helikopter, hep helikopter olmuyor.
Ali.
Dedik birazcık buranın
Aynen.
İşte Almanya'da da helikoptere helikopter diyorlar.
kültürünü yaşayalım.
Evet.
Helikopter.
<laughs> Ama Selma nasıl?
Helikopter.
Gayet şey değil mi böyle?
Nasıl? Helikopter.
Helikopter.
Gayet style, hippie, gayet
Ha, helikopter.
Evet.
güzel.
Kendisi çok güzel bir insan.
Kendisi çok gezgin, gezgin dünyayı gezen arkadaşımız.
Çok neşeli. Evet. Bizi de çok seviyor.
Sizin gibi kalbinizin güzelliği.
Arada bir fırça yiyoruz ama olsun.
<laughs> Medellín'de tanıştık.
<laughs>
Beraber işte böyle geziyoruz, takılıyoruz.
O da sevgisinden diyorum.
Sizler de çıkın gezin. Burada da first aid var. Yani eğer bir şey olursa, sorununuz falan olursa yukarı çıkıyorsunuz ya. Size şey yapıyorlar, hani biraz bakım daha, tansiyon, ateş mateş ölçüyorlar eğer bir sorun olursa. Çünkü şu an yolun yarısındayız. Hola, ¿cómo estás? Bien, bien, gracias. Este para personas sienten mal? No? Gracias. Böyle. Aynen dediğim gibi insanlar eğer kötü hissediyorsa onun için. Ama çok şükür biz iyiyiz şimdilik. Yolu vallahi yarıladık, hatta geçiyoruz. 649 adım. Biz şu an 375'teyiz. Düşeceğiz yemin ederim. Kayacağız. Şöyle bak, yeni duvar inşa ediyorlar da. Neyse Allah'tan demir memir kullanıyorlar. Oh. Ah. Hayır. <laughs>
Nasıl gidiyor?
Vallahi çok güzel gidiyor. Hem yukarı çıkıp hem video yapmak kolay bir iş değil ama iyi diyelim, iyi olsun. Bak çöp bidonu da koymuşlar. Çöplerinizi yere atmayın. Oh. 475. 500'ü tamamladık. 500. 150 adım kaldı. Ah. Helikopterimiz tekrardan havalandı.
Selma Hanım'ın dediği gibi helikopter.
Şimdi de 600. adımdayız. 49 adım daha kaldı dostlar. Küçücük çocuğa bak. Yardır oğlum, yardır. Dale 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 dale. ¿Cómo estás? Bien. ¿Cómo te llamas? Samuel. Mucho gusto. ¿De eres de Colombia? Bueno. Evet dedi, Kolombiyalıyım. Adı da Manuel'miş. Geldik galiba. 48, 49. Woohoo! Geldik valla. Sanırsam. En tepedeyiz. Buraya da koymuşlar. Turistler için satılacak şeyler. Bir tane küçük market. Burası da gözleme en yüksek. Oradan da bakabiliyorsunuz.
Şurada bir soluklanalım da. Bak şurada böyle değişik değişik evler satıyorlar, görüyor musun? Peñón de Guatape. Valla bildiğin baya baya turistik bir atraksiyon burası. İnsanlar takılıyor, ediyor. Resim çekilen de var. Şu tuvalet de yapmışlar. Oo! Bu şey mi? Helikopter pisti mi yoksa? İnsanlar düşeceksin diyor. Los turistas. Manzaramız her taraftan lan vallahi Çukurova Üniversitesi'ne benziyor. Şaka demiyorum. Bizim Panaturko da kendi videosunu yapıyor ve bizim Kolombiyalı'yı ne derler, interview yapıyor yani. Konuşma yapıyorlar. Kolombiya böyle dostlar. Çoğu yer. Kolombiya'nın ben altı bölgesine gittim. Pereira, Santa Marta, Bogota, Cartagena, şimdi Medellín'deyiz. Bak Peñon'a geldik. Genelde böyle yeşillik, küçük dağlıklar. Gayet güzel bir ülke. Çok güzel bir ülke. Gayet de gayet de ve gayet de güvenli. Yani tamam, güvensiz yerleri de var ama bence gayet hoş, yok, güvenli. Siz de çıkın gelin. Neyse şimdi de şuraya çıkalım. Oradan son olarak manzarayı göstereyim dostlar. Bu abla da burada tam helikopter pistinin önünde resim çekiliyor. Şimdi de bunun adı İspanyolcası Mirador oluyor. Buraya çıkalım, şuradan bakalım. Oradan manzaramız nasılmış. Şurada manzaradan. Kendimi bir an Galata Kulesi'nde zannettim. Şurada eşyalar meşyalar satılıyor. Geldik. Uhu. Allah Allah. Her taraf turist kaynıyor. Geldik. Bu da manzaramız. El Peñon'dan manzaramız bu şekilde dostlarım, gelirseniz gerçekten tavsiye ederim. Hoş. Ben beğendim. 649 adım da o kadar zorlamadı yani. Gayet güzeldi. Kolay bir şekilde çıktık.
Bu arada burasını değiştirmişler. Burası 740 adımdı.
Ya ciddi misin?
Aynen, bende resmi var.
Niye öyle azaltmışlar?
Bilmiyorum.
740 adımmış. Değiştirmişler. Şimdi de 649 adıma düşürmüşler.
Resmini de koyarız.
Öyle. Zaten çok zor değildi. 600 de olsa 700 de olsa gayet kolaydı bence. Bu kadar dostlar. Her şeyi A'dan Z'ye her şeyi görüyorsunuz. İnsanlar resim çekiyor. Adım bile atamıyoruz.
Ne kadar güzel evler. Tam doğanın içerisinde. Ortasında. Bu da iniş yolumuz. Şuradan aşağı doğru iniyorlar. Şurada evinizin olduğunu düşünsenize. Böyle kayak yapabilirsiniz, jet ski yapabilirsiniz, takılabilirsiniz, parti istediğiniz gibi. Gayet anakaradan da uzak gibi biraz. Mesela şu evi sizin olduğunuzu düşünün. Şurada uçta ev var, bak havuzu da var. Şurada. Gayet müthiş. Hoş. Doğanın içerisinde. Böyle. Bu kaya da kutsal, yıkılmadığından dolayı gayet kutsal kabul ediyorlar. Bak etrafa baktıysanız baya baya böyle dağlıklar, engebelilikler, küçük küçük şeyler var. Bu o kadar 65 milyon yıldan beri ayakta durduğundan dolayı hala kutsal kabul ediliyor. Kutsal sayıyorlar. El Piedra yani İngilizcesi de stone, rock, işte kaya anlamına geliyor. Bayağı da turistik bir bölge olmuş. Otel motel dikmişler şuraya gördüğünüz gibi. Biz de geldik. Sizler için göstermeye çalıştım. Medellín'den buraya nasıl gelebilirsiniz? Metrodan da ondan sonra otobüse binip gelebilirsiniz. Ortalama 15 ile 20 peso, 20 bin peso arası tutuyor. Ya da biz 5 kişi bir araba kiraladık. 100 bine geldik. Geliş 100 bine, gidiş 200 bin. Adam sağ olsun bizim için aşağıda bekliyor. Yani adam başı gene 20'ye denk geldi. O yüzden öyle kalabalık olursanız, 4-5 kişi olursanız aynı şekilde. Hola. ¿Cómo estás? <laughs> Arkadaş bana bakıyordu da ben de döndürdüm direkt. Araba tutarsanız da Medellín'den buraya direktmen gidiş geliş 200, yani 5 kişiyseniz 40 peso yapıyor. 40 bin peso ne yapıyor? 4'e bölerseniz 10 dolara gider gelirsiniz. 1,5 saatlik yol gidiş, 1,5 saatte geliş. La Piedra yani buradaki şuraya çıkan ilk amcamız da şuradaki Luis Eduardo amcamız ilk defa buranın tepesine çıkan kişi olarak tarihe geçmiş bulunmaktadır. Biz de şuraya çıktık, indik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Videoma abone olur, beğenir, yorum da yaparsanız kanalımda büyümüş olur. Bana da yardımcı olmuş olursunuz. Görüşürüz. Medellín'den selamlar. Bay bay.